Guraba Aquatics'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün akvaryum köşemizdeyiz ve daha önceki bölümde planlamasını, imalatını ve montajını yaptığımız iki katlı ahşap akvaryum standlarını bugün yerlerine yerleştireceğiz arkadaşlar. Oldukça fazla işimiz var. Muhtemelen bu iş bir gün değil birkaç gün sürecek. Peki arkadaşlar, standlarımıza akvaryumlarımızı koymadan önce neler yapacağız? Öncelikle altlarına laminat parkeye zarar vermemeleri için keçe koyacağız. Daha sonra standlarımız birbirlerinden ayrı hareket etmesin diye vidalayacağız birbirlerine ve tek bir parça haline getireceğiz. Straforlarını yerleştireceğiz. Aydınlatmalarını yapacağız. Sonra da elektrik hattını mümkün mertebe kablolar görülmeyecek şekilde çekeceğiz ve akvaryumlarımızı koymaya hazır hale getireceğiz. Bu söylediğim işlemler bayağı bir uzun sürecek çünkü elektrik konusunda hiçbir tecrübem yok. Şimdi lehim makinesi falan aldım. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Artık deneme yanılmayla yapacağım. Standı tamamlayıp hazır hale getirdikten sonra da depoda bulunan akvaryumlarımı getireceğim. Onları yerleştireceğiz. Burada görmüş olduğunuz yerdeki akvaryumları yerleştireceğiz. Geri kalan boş yere de işte konseptine göre, tasarımına göre belirlediğimiz projelerde akvaryumları alıp yerlerine yerleştireceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, lafı çok uzatmayalım. Yapacak iş çok fazla. Bundan dolayı hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hala abone değilseniz de aşağıda bulunan abone ol butonu ile abone olup zil seçeneklerini aktif hale getirirseniz çok sevinirim. Şimdi sıra standımızı hazırlamaya geldi. Hepinize keyifli seyirler. Şimdi öncelikle burada görmüş olduğunuz küçük standımızı ters çevireyim. Ben bu küçük standın hemen ayaklarına keçe koyayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar standların hepsinin ayaklarının altına bu keçelerden yaptım. Şuradakiler yuvarlak, benim kestiklerim büyüklerdi. Tüm ayaklarının altında o keçelerden var. Keçeyle hem daha kolay bir şekilde kayacak gerektiği zaman hem de aşağıda bulunan laminat zemine zarar vermemiş olacak. Şimdi sıra geldi standları birbirine monte etmeye. Yani şurada gördüğünüz gibi farklar olmayacak. Hepsi aynı seviyede ve aynı doğrultuda olacak. Bu işlemi de arkadaşlar çayımı bir kenara alayım. Burada şarjlı vidalamalarla, matkaplarla ve vidayla birbirlerine vidalayacağım. Görünmeyecek şekilde şu iç kısımlarından birbirlerine vida atarak vidalayacağım arkadaşlar. Bu şekilde yekpare bir hale gelecek. Hadi vidalamayı yapalım, sonra tekrar buluşalım. En büyük ve en uzun olan standı şimdi su terazisiyle kontrol ediyorum. Öne doğru oldukça güzel. Yatayda da çok ufak bir fark var ama fena değil. Onu en son ayağının altını yükselterek hallederiz. Evet, bu birazcık daha bozuk. Yani şu standı baz alacağız. Yanaklarını iyice şöyle birbirine öpmesini sağlıyorum. Herhangi bir boyda veya önde arkada fark kalmaması için.
Vida birazcık yerini tutsun, sonra tam son vidalama işlemini yapalım. Tamam, oldukça iyi durumda şu an terazide. Ben şimdi en son parçayı da ortancaya bağlayacağım. Bunun terazisi fena değil fakat şu bacakların eğriliğinden dolayı tam olarak birbirine öpüşmüyor bu. Tamam, bunu böyle vidalayacağız mecburen. Daha iyi bir seçeneğimiz yok çünkü. Hiç bozmadan vidaları atalım yerlerine, ondan sonra tekrar ayarlayalım. Standları birbirine monte ettim arkadaşlar. Şimdi standlar gördüğünüz gibi üçü de tek parça halinde oldu. Arkadaşlar straforları halletmeden önce ben aydınlatma işini çözeyim dedim. Biraz da uğraştırdığı için bu lehimler, kablolamalar falan tek tek bunları video aşamasına almadım ama şimdi sizlere detaylı bir şekilde anlatacağım. Elimde şerit ledler vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam bir metre uzunluğunda. Bu bir metrelik şerit ledleri ben birbirlerine lehimleyerek ve burada da gördüğünüz trafoya bağlayarak komple bu setin sonuna kadar iki sıra halinde çektim. Fakat baktım ki hem birazcık zayıf oluyor hem de şerit ledlerin içerisinde mavi renkler var. Mavi de benim istediğim bir renk değil. Bundan dolayı en son iptal ettim. Bu orta kısmı üç sıra halinde geçtim ve buraya da iki sıra koydum. Yani görmüş olduğunuz bu sağ iki standa arkadaşlar ledler aydınlatacak. En sonu da şöyle bir şey yaptım. Benim çok eskiden kalma bir armatürüm vardı arkadaşlar. T beş floresan zamanından kalma. Hani acil durumlarda bir tankın aydınlatması kalmadığında falan kullanıyordum. Şöyle göstereyim size alttan. Fark ettim ki bu armatürün üzerinde şöyle küçük delikler var. Şu an şunların altında kaldı, görünmüyor. Bu küçük deliklerden şu vidalar yardımıyla buraya vidaladım. Bayağı sağlam taş gibi oldu. Ayrıyeten de üstüne bir akvaryum falan getirdiğimizde burası da görünmeyecek, kapanacak. Gizledim yani oraya. Şu anki açıdan bile görünmüyor. En sol parçayı da eski armatürüm T beş aydınlatmayı da aydınlatmış olacağım. Zaten bu alt kısmın aydınlatması çok önemli değil arkadaşlar. Çünkü muhtemelen buraya estetik akvaryumlardan ziyade böyle cama cam ya da üretim tankları falan koyacağız böyle. Bundan dolayı hani sadece güzel bir şekilde aydınlatsın, tankı gözlemleyelim yeter. Bir bitki yetiştirmeye falan ihtiyacımız yok. Peki bu aydınlatmalar nasıl açılıyor? Hemen göstereyim sizlere. Şuradan elinizi sokuyorsunuz. Arkadan parmağınızla itekliyorsunuz arkadaşlar. Anahtarı açıyorsunuz ve aydınlatma aktif hale geliyor. Aynısını buraya da yaptım. Gizli. Sadece bilen kimse açıyor. Elini sokuyorsun. Anahtarı açıyorsun. Alt kısım aydınlatıyor. Hemen şuradan ışığı söndüreyim bir. Odanın ışığını.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar aydınlatma problemimizi de bu şekilde çözdük. İçmesinde çok güzel oldu. Yani dediğim gibi ledleri birer sıra ikişer sıra yapsaydım zayıf kalacaktı. Hem de içindeki mavi ledleri kullanacaktım burayı da aydınlatmak için. Mavi led de güzel olmayacaktı. Bu şekilde değerlendirdim. Alt kısımların aydınlatmaları hazır arkadaşlar. Akvaryumları da hazır zaten. Şimdi sırada strafor diye bilinen X P S levhaların kesilerek yerlerine yerleştirme işlemi var. Ondan sonra da tanklarımızı getirip koyacağız. Şöyle size bir de alttan göstereyim. Benim hoşuma gitti. Güzel oldu bence. Anahtarları da şu şekilde gizledim. Az önce size gösterdiğim gibi. Şimdi arkadaşlar daha önce söylediğim gibi ben akvaryum standlarıyla akvaryumların arasına tampon olarak kullanacağım malzemeyi X P S malzeme olarak tercih edecektim. Daha önceki yapmış olduğum akvaryum setlerinde falan ben bu X P S malzemeyi kullanıyordum. Bu yaklaşık beş altı milimetre falan civarında kalınlığı var. Bu malzemeyi kullanacaktım ama hem rengi çok nahoş, güzel durmayacak akvaryumların altında. Hem de beş milimlik malzemesini bulamıyorum arkadaşlar X P S'in. Birkaç yere sordum. Hep bir santim, iki santim ve üzeri kalınlığında var. Bundan dolayı bu malzemeden vazgeçtim. Daha sonra dedim ki acaba dedim hani küçük nano tanklar da koyarım, üstüne şöyle bir arkalık tahtasından şöyle bir malzeme mi koysam dedim. Elimde de görmüş olduğunuz bu iki parça malzeme vardı. Bunları belki nano tanklar falan koyacağım zaman, yani standın aralarındaki boşluklara gelebileceği durumlarda kullanacağım. Bunları bir kenara ayıracağım. X P S elledikten sonra arkadaşlar Kapron denilen bir malzemeyle karşılaştım hırdavatçıda. Kapron parkelerin altına kullanılan bir malzeme. Daha önce denk gelmişsinizdir. Genelde parkenin altına ince bir şilte denilen malzeme seriliyor. Kapron onun birazcık daha kalını arkadaşlar. beş milimetre kalınlığında, rengi siyah, yani nötr bir renk. Tankın altında rahatlıkla kullanabilirim. Yapısı sert, aynı zamanda da esneyebilen bir yapısı var. Yani size şurada ufak bir parça vardı. Oradan birazcık göstereyim. Böyle bir yapısı var. beş milimetre kalınlığında sert ve aynı zamanda da üzerine baskı aldığı zaman esneyebilen bir yapısı var. Tam olarak şurası. Yani akvaryum bunun üzerine koyduğunuz zaman arkadaşlar ağırlığı, basıncı her yere eşit bir şekilde dağıtacak. Böylelikle cam malzeme için daha güvenli bir zemin oluşturacak. Ha bu arada arkadaşlar bahsetmeden geçmeyin, merak edeniniz vardır. Kapron seksen santime yüz yirmi santimlik bir plaka olarak geliyor satın aldığınız zaman. Tanesine ben on beş lira civarı bir ücret ödedim. Sizin için de lazım olursa bilginiz olsun. Şimdi ben yapmış olduğumuz akvaryum standlarının alt ve üst katlarını komple kapronların ölçüsüne göre keseceğim arkadaşlar ve yerlerine yerleştireceğim. Ondan sonra sıra depodan akvaryumları taşıyıp yerlerine yerleştirmeye geleceğim.
Şimdi gördüğünüz üzere yaptığımız ahşap sehpanın hem alt katına hem de üst katına komple kapron denilen malzemeyi kırk santim derinliğinde olacak şekilde ayarladım. Şu an ölçüye göre hazırladım fakat akvaryumu koyarken böyle oynayabilir sağa sola. Ondan dolayı da şimdi burada görmüş olduğunuz sıcak silikonu ısıtıyorum. Hemen sıcak silikonla yerlerine sabitleyeceğim. Sanırım şimdi her şey hazır millet. Hazırsanız şimdi depodaki tanklarla bu görmüş olduğunuz yerdeki tankları akvaryum standlarımıza yerleştirelim. Evet gençler, saygıdeğer Guraba Aquatics takipçileri, tankları getirdik. Gerçekten tanklar da geldikten sonra oldukça güzel oldu. Hemen önce ben bir aydınlatmaları aktif hale getireyim, ondan sonra konuşmaya devam edelim. Tankları Yiğit'le beraber taşıdık arkadaşlar. Kendisine buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Hemen sağ üstte onun kanalının linkini de paylaşırım sizlerle. Birbirinden ilginç canlılar olan bir akvaryum, teraryum odası var onun da. Bir göz atmanızı tavsiye ederim. Zaten kısa bir süre sonra onunla da video yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar akvaryumları koyduktan sonra standımız gerçekten güzelleşmeye başladı. Şu iki akvaryum yerdeydi arkadaşlar biliyorsunuz. Onları boşalttım. O iki akvaryumun içerisindeki canlıların hepsini bu yüz on santimlik akvaryuma koydum ve onları yukarıya aldım. Daha sonra eski profil standımızın en üst katında bulunan yüz sekiz santim falandı sanırım bu akvaryum. Onu da buraya getirdim arkadaşlar. Şu an akvaryum odasındaki tüm canlılar onun içinde. Bu akvaryumda şu an neler var? Sajica cikletler var, Eliotiler var, L üç yüz doksan yedi vatozlar var. Bir tane L yüz kırk dört vatoz var sanırım, short fin. Panda çöpçüler var. Birçok sayıka yavrusu var. Gördüğünüz gibi aslan parçaları bunlar, büyüyorlar. Daha sonra buraya bir tane yüz santimlik tank getirdik. Planladığımız gibi bir tane de buraya altmış santimlik tank getirdik arkadaşlar. Tankları ve aydınlatmaları yaptıktan sonra gerçekten oda toparlandı. Bu iki akvaryum yerdeyken böyle üstüme üstüme gelmeye başlamışlardı. Çünkü birkaç aydır yerdeler. Hepsini böyle standa oturtturdum. Köşedeki akvaryumu da iptal ederiz falan diye düşünüyorduk ya arkadaşlar. Hani şu köşede duruyordu. Onu da şu kapının ağzına aldım. Yani ben bu balkonu sürekli kullanmayacağım aktif olarak. Kullandığımda da sadece ben kullanacağım. Ondan dolayı benim giriş çıkışım için de bir problem olmayacak. Şimdilik orada dursun. Orada da cüce yılanbaş Channa Stewart'ım var. Şu an çok aydınlatmadan dolayı görünmüyor arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi oda çok düzenli, tertipli bir hale geldi. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Bayağı da bir gaza geldim. Şimdi neler yapacağız? Öncelikle bildiğiniz gibi bu akvaryumda iki çift sajica ciklet var arkadaşlar.
Erkeğin birisi burada. Diğer çift de hemen burada arkadaşlar, göstereyim sizlere. Bu iki tank arkadaşlar sayıka cikletlere ayıracağım muhtemelen. Aslında içimden bir ses bu tankı ikiye böl diyor. Hani yarı yarıya kullandır diyor. Ya da işte bir tanka bir çift, bir tanka bir çift, o şekilde ayarlayacağım. Ama eliotiler de büyüdü. Eliotileri de üretmek istiyorum. Bundan dolayı ayırmak istiyorum. Buraya karar veremedim. İşte sayıkaları tek tankta çözersem eliotileri buraya alacağım. Ona tam karar veremedim arkadaşlar. Her neyse, sayıkalarla eliotileri yukarıda bir yerde çözeceğiz. Şu yüz santimliğe böyle bitkili canlı doğuran şen şakrak bir akvaryum yapalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu konuda fikirlerinizi açığım. Şu an tam emin değilim çünkü. yüz kırk kırk ölçülerinde böyle düşük gereksinimli bitkilerle low tech böyle bir canlı doğuran plati, molly, lepistes bu tarz bir şey yapalım diye düşünüyorum. Sizce ne yapalım arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz, yani kararsız kaldım bu konuda. Burada da altmış kırk kırk bir tank var arkadaşlar. Bu tankı da L üç yüz doksan yedi plekolar için güzel bir pleko tankı yapacağız. Vatoz tankı yapacağız. Velhasıl L üç yüz doksan yediler buraya gelecek. Sayıkalar, eliotiler, büyükleri tabii ki. E, damızlıklar yukarıya çıkacak. Yavruların hepsini burada bırakmayı düşünüyorum. Burası geniş yüz on santim uzunluğunda bir tank. Bundan dolayı da rahat yüzme alanı var. Yavrular orada büyürler. Buna da canlı doğuran yapalım geçerim diyorum. En son bize şu boşluk kalacak. Bu boşluğu da yeni bir tank edindiğimizde ufak ufak doldurarak geçireceğiz. Yani benim aslında bu akvaryum standının en üstüne istediğim böyle sayıkalar falan değil de daha çok böyle arka planımda bir tane shallow tankın olması, bir tane high tech bitkinin olması, işte bir tane özel teraryum tarzı falan bir şeylerin olması, belki yengeçler vesaire değişik canlılar için öyle bir şey için planlıyorum. Ama tabii ki akvaryum odası projesi kısa süreli bir proje olmayacak. Biz şimdilik böyle bir başlayalım. Sonra yavaş yavaş geliştiririz. Geliştirdikçe de yeni yeni canlıları akvaryum odamıza dahil etmeye devam ederiz. Şimdilik çannamız burada. E, çannanın da yeri değişecek. Bu tank çok küçük bir tank. Bunun yerine başka bir tanka alacağım çannayı da. Ve burada da bildiğiniz üzere Santa Maria Endlerlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Çok kısa bir süre içerisinde de arkadaşlar akvaryum odamızda kullanmak üzere yeni bir su arıtma sistemi edindim. Onu paylaşacağım sizlerle. Böylelikle de bu görmüş olduğunuz damacanalar, bidonlar, ıvır zıvır hiçbiri olmayacak ortaya. Direkt musluktan suyu arıtarak akvaryumlarımıza dahil edeceğiz. Her neyse, konuyu çok fazla dağıtmayalım. Bundan sonraki akvaryum odası bölümünde muhtemelen akvaryum odamızın biraz dekorasyonuna önem vereceğiz. Biraz güzelleştireceğiz. Ondan sonra da yavaş yavaş tankları kurarak devam edeceğiz. Şaka bir yana da gerçekten şu stand olayı çok güzel oldu ya. Çok düzenli oldu. Böyle boyu yüksek değil, insanı yormuyor. Böyle bir üretimhane mantığı yok. Ahşap malzemeden, sıcak malzemeden yaptık. Çok estetik oldu. Benim bayağı içime sindi. Umarım sizlerin de içine sinmiştir arkadaşlar. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olup zil çeneni aktif hale getirirseniz çok mutlu olurum. Daha da fazla destek olmak isteyen katıl butonuyla katılabilir. Şimdilik sizlerle paylaşacağım şeyler bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda yepyeni bir Guraba Aquatics videosunda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.